Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir hava durumuna bakıyoruz. Hava bugün güneşli, yarın da güneşli. Ee, iyi peki. Ee, şansımız ne durumda? Aa, çok mutlularmış, güzel. Madene inmek için güzel bir gün diye düşünüyorum. Ee, yeni bir yemek tarifi, omlet. Güzel. Omlet yapmayı öğrendik. İleride işimize bayağı yarayacaktır. Şimdi biz en son ee, En son en son en son biz bir şey yaptık en son. Yapacaktık. Yapmadık en son. Tamam, biz bir e, ekinlerimizi sulayalım. Köpeğimizin falan suyunu verelim. Ardından madenlere bir inelim. Sonra baltayı falan güçlendirmeyi düşünüyorum. Sanırım zaten en son onu yapacaktık. Onun için hazırlık yapıyorduk falan. Ee, bu arada ilkbaharın son günü. Yaz geliyor. Yaz biraz daha çetin geçiyor ama e, ekinlerden güzel para kazanıyoruz. Parayı zaten yaza saklıyorum o yüzden. Madenlerdeki maceramızı bir atlatırsak e, gerisi çok daha rahat olacaktır. Bunlar da umarım, umarım diyorum gerçi şu an bunları boşa suladığımın farkındayım. Yaz geldiği anda bunlar gitmiş olacak. Çürümüş olacak. Yaz bitkileri değil ama hani belki aralarından birkaç tanesi sağlam kalır. Olabiliyor çünkü. Olabiliyor. Bir tane falan aradan çıkabiliyor sağlam. Satarız yani. Biz elimizden geleni yapalım da gerisini çok dert etmeye gerek yok. Şimdi madenlerimize doğru ilerleyelim diyeceğim ama enerjime bakarsanız bunun çok da iyi bir fikir olmadığını göreceksiniz. Hmm. Hmm. Enerjimizi arttıracak şunlardan yiyebilirim de bunları satacağım ben. Yemek istemiyorum. Ee, enerjiyi çok arttıracak ne bulabiliriz? Bakkaldan bir şey çıkacağını çok zannetmiyorum ama etraftaki otlara çöplere bakayım diyeceğim. Bizim enerjimiz niye bu kadar az ya? Son gün bayağı canımız çıkmış belli ki. Araya da biraz zaman girdi tabii. Neyse. Bu arada Abigail'e yine hediye verebiliriz. Hafta tamamlandı. Şeker.
Yok yok yok. Bunlar bize doğru dürüst enerji vermeyecek. yirmi beş enerji alıyorum şekerden. Oh oh, neredeyse on tane almam lazım. bin altını ben buna veremeyeceğim. Onun yerine ne yapabilirim? Şu orman tarafına bir ilerleyelim. İlerlemeden önce bir demirci ustasına gidelim. Baltamızı güçlendirsin. Güçlendirmesin. Onda para gidecek. Hatırladım. <laughs> Önce yaz gelmesini bekleyeceğiz. Paramız artacak. Ondan sonra yapacağız bu geliştirme işlerini. Parayı ben tohumlar için saklıyordum. Şimdi güçlendirmeye gidersem tohum alacak para kalmayacak. Ondan sonra sürüneceğiz. Bugünü biraz boş geçirebiliriz. Bilmiyorum. Belki balık tutarız. Enerjimiz yettiği kadarıyla. Ya şans bu kadar iyiyken aslında inmek istiyordum madene ama çok da şanslı değilmişim demek ki. Sevgili gelecek okuyucu. Yani etrafta yiyecek bir şey de bulamıyorum. Nerede şans? Hani nerede şans? Şans diye kandırdılar beni. Ama yok yani. Yok. Hmm. Bu biraz kazıkçı bir artık abla mı, abi mi, kurbağa mı ağza bakın. İlginç bir şey. Hindistan cevizi falan satıyor. Hmm. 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 Bir saniye. dokuz yüz altını buna versem yüz yetmiş enerji iki de defans veriyor. yüz yetmiş enerji neredeyse tamamlamış oluyoruz. Versem mi dokuz yüz şeyi buna? dokuz yüz altın. Verdim gitti. Verdim gitti. Şu an, e, satacağımız fasulyelerimiz falan da var bir iki tane. Onlarla belki şey yaparız. <clears throat> Yiyelim. Oh, afiyet olsun. O zaman şu yukarıdan doğru evimizden geçeceğiz. Madene girmeden. Üzerimizdeki fazlalıkları bırakacağız. Enerji bayağı bir doldu çünkü. Bu halimizde tamamdır. <clears throat> Yani en azından bir beş kat bile olsa inelim ki bir sonraki gün tamamlayalım istiyorum. Yani benim amacım o. Ee, taş değil, seni koyamıyoruz. <clears throat> Pardon sesim için. Biraz çatallaştı. Şöyle yapacağız.
Zamanı geldi. Seni koy. Sen, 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 sen. Sizler kalabilirsiniz. Fasulyeleri de koyalım satışa. Seni alalım. Bir tane daha. Burada eriye dursun. Biz günü daha fazla öldürmeden gidelim. Tabii maden içerisinde enerjimizi tazeleyecek bir şey yok. O yüzden beş kat gideriz. onuncu katı bilmiyorum. İçeriden yiyecek bir şeyler bulabilirsek tabii deneriz şansımızı ama. Solucanlara bakmıyorum ne zamandır bu arada. Bunlara da baksam güzel olur ama. Bu işler kısmet efendim. Şimdi en son biz kırk beşe gelmişiz. Güzel, beş kat daha inersem zaten elli. Daha ne isterim? Mesela şunların gelmemesini isteyebilirim. Ama geliyorlar. Sevgili yarasa. Heh. Oh oh, demirler var burada. İnişi de bulduk. Gerçekten şanslı günündeymişim ya. Dedim ve yarasa geliyor. Siz ne tipsiz şeylersiniz böyle ya. Kıllı topçuklar. Gerçekten de şanslı günümdeymişim yani. İşte fala inanmayacaksınız arkadaşlar. Böyle fallar mallar. Bunlar hurafe. İnanmayın. İnanmayın. Tamam tamam arkadaşım, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Size uğraşamam. kırk yedinci kat. Enerjimi size tüketemeyeceğim. Şu dopçuklar şirin. Onlara saldırabilirim. Şirin şeylere saldırılmalı. Tıp arkadaşlar da indiğine göre. üç katımız kaldı bu arada elliye. Yani elli bayağı iyi bir rakam olacak. Oo, ileride sandık var. Bakalım ne çıkacak içinden. Hiçbir şey. Güzel. Güzel. Aquamarin falan. İş görür yani. Çoktan iyidir.
İniş katını bulabilecek miyiz? Yoksa yarasayı öldürünce otomatik çıkacak mı? Günün uzman sorusu. Yarasa bize merdiven verecek miydi? Bence verecek. İnanıyorum. Ya dedim ben size. kırk sekiz. Gelmeyin üstüme. Gelmeyin üstüme. Her taraf yaratık dolu. Ne biçim şans bu? Bir de şanslıyım diyorlar. Desinler değişemem. Öl. Öl. Vıcık vıcık ettin üstüme. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Biraz terbiye, biraz saygı. Bu arada şu an pencereme kumru geldi. Görmüyorsunuz ama. Ne haber kumru? Yanımda o da izliyor şu an. <laughs> Bir izleyicimiz daha oldu. Kumru. Benim zaten bu pencere bir garip hani. Kumrusu geliyor, kargası geliyor, kedisi geliyor. Her türlü canlıyı barındırıyoruz pencerede. Enerjimiz bayağı azaldı. Çok fazla etrafı kurcalamadan artık ee, girişleri buldukça ineceğim. Bir kat var. Oo, kuars. Ölün ama ölün yani. Aa. Oh be. İnişte bulduk. Hadi ben kaçar. Ve sandık. Tundra botları bulduk. Çok güzel. Neymiş özelliği? Artı iki defans, artı bir immunity veriyor. Süper. Ayakkabılarımızı değiştirdik ve ben buradan kaçarım. Amacıma ulaştım mı? Ulaştım yani. Hediyemizi aldık. Ee, şu eski ayakkabıyı ben bu guild'da satabiliyor muyum acaba? Maceracılar loncasına.
Ki uyan. Bir ziyaretçimiz var. Var tabi. Satıyormuşum. Güzel. yüz. Ee, yüz seksen seni de satayım. Seni de satayım. Yarasa kanadı buluruz her türlü diye düşünüyorum. Zaten akşam olmuş. Enerjimiz azaldı biraz daha. Ee, canımız da bayağı fena durumda. Şu noktadan sonra benim, e, eve gidip uyumam en güzel olacaktır. Çünkü yarın yaz geliyor. Yaza da biraz enerji saklamamız iyi olur. Tarlamızı ayarlayacağız. Yerleri kazacağız. Tohumlar ekeceğiz. Sulayacağız. Artan parayla da belki baltamızı güçlendiririz. Ne haber? Haydi uyu bakalım. Oo, Farming'de level atlamışız. Ee, hayvansal ürünlerin değeri yüzde on artıyormuş. Ee, tarladakilerin değeri yüzde on artıyormuş. Tarlayı tercih ederim. Güzel. Demir yapmayı öğrenmişim. Demir yapmayı nasıl öğrendim acaba? Bakıcıyım. Yazın ilk günü. Aa, şuradan. Ha, üç tane bakırla bir demir üretebiliyoruz artık. Peki, ilginçmiş. Bakırı demire dönüştürmeyi öğrendik. Ee, yarın güneşli. Yaz geldi. Yeni ekinlerim falan var. Peki. Evet, hiçbir şey kalmamış geriye gördüğünüz üzere. Bundan bahsediyorum. Boşuna suluyorum diye ama. Ama riske de değerdi açıkçası. Şimdi şuraları bir tekrar güzelleştirelim. Ee, bakmak istediğim şey bir tane sprinkler yapabiliyorum. Bakarız. Tohum. Aslında şimdi onu yapayım ben. bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Bu sadece etrafındaki dört kareyi suluyor ama e, hiç yoktan iyidir. Buraya koyduğumuza göre buraları da artık kazmamız gerekiyor.
Şimdi sen buraya suluyorsun. Bu buraya sulayacak. Buraya gelecek. O zaman bu da buraya gelir. Bunları geliştireceğiz tabii. Zaman içerisinde. Yavaş yavaş her şeyin zamanı var. Vakti geldikçe yapacağız o işleri. Şimdilik e, kendi işlerimize bakalım biz. Sabah bir sekiz olsa da. Hmm, ametist var mıydı bende? Sandıkta. Var. Gel sen benimle. Ee, bakalım bakalım. Güzel. Seni de alayım. Başlangıçta bakıra çok ihtiyacım var dediğim gibi şunları geliştirmek adına. Daha sonra demir, daha sonra neydi? Altın. En son iridiumla güçlendiriyoruz. Tabii madenlerin yanında vereceğiniz e, altın, yani para fiyatı da para fiyatı. <laughs> Parasal değer de artıyor. Yani para değerimiz de altın ya burada. Altınla kaplıyoruz. Para değeri altın falan karıştı iyice işler. Gus ne haber? Burada yaşayan insanlarla ilgili çok şey biliyorum. Barmen olmanın güzel yanlarından biri bu diyor. Gus açılmadı orası da ya. Gus'a öncelik tanıyorsunuz ha? on dakika erken girdi. Ben daha önce geldim bekledim. Hayırdır? Neyse. Hmm. Cranberry henüz yok. Mısır. Mısır sonbahara kadar uzuyor. Yani devam ediyor çıkması. Şimdiden ekmek güzel olabilir. Ee, altı, altı tane alsam. Seni satalım. Bunlar bizim işimize yarayacak. Ee, bundan kaç tane alayım? dört tane de bundan alayım. Ee, blueberry. Bunlardan yardıracağım. Alabildiğin kadar al. Aslında bir ara şunlardan da almam gerekiyor şey için. O kazandığımız paralarla eksiklerimizi tamamlarız.
İlk aşamada bunları istedim. Abigail. Al. <laughs> Bunu gerçekten çok seviyorum. En iyisi sensin Hulusi. Mükemmelsin daha doğrusu. En iyisi sensin. Çok motomot sevici, sevici. Motomot sevici. <laughs> Motomot çeviri oldu ama e, yaz geldi. Gerçekten en sevdiğim mevsim bu değil. Benim de. Nefret ederim yazdan. Ne kadar çok ortak yönümüz var Abigail. Çorbaya döneceğimden endişeleniyorum diyor. Hava çok sıcak diyor. Aynen öyle. Abigail'e hak vermemek elde değil. Şimdi şu tarlalarımızı bir halledelim. Ee, kazacak daha çok yerimiz var. Kazmamız gereken. Şeye bakacağım. Ah, bu biraz işimize yarar mı diye düşünüyorum da yok. Çok da işimize yaramayacak. Şimdi öncelikle blueberry'leri bir ekelim. Ekmeden bir şeye bakacağım. Bundan varmış. Ya çok yağmur yağmıyor yazın da. Hadi al yine. Al. Ee, fışkiyelerin yetmediği yerlere koyayım işteyse. Yağmur yağdığı zamanlarda belki o da su tutar. bir, iki, sekiz, on. Yapabiliyor muyum on tane? Yapabiliyorum, tamam. Yapmışken hepsinde olsun diye şey yapıyorum. Gerçi bunun garantisi yok. Hani yağmur yağdı, aa, artık buraya sulaman gerekmiyor gibi bir şey yok. Bir ihtimal işte toprak nemli kalabiliyor. Biz de o ihtimal üzerine değerlendirme yapıyoruz şu an. Aa köpek ne haber? Senin suyunu vermedik değil mi? Hop gel. Biraz Erol Taş gibi oldu. Senin suyunu vermedik değil mi? Niye ha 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 falan diye böyle yerlere su döküyorum. Ama koydum suyunu. Yanlışlıkla oldu. Olur öyle şeyler. Niye hemen kızıyorsunuz ki? Şimdi burası yetmedi tabii. on üç tane daha. Senden bir tane daha yapayım.
Ah, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani. Yani. Ben artık fertilize falan etmeyeceğim. Hmm. Bayağı bir malzeme var. Ben bir tane daha yapayım fışkiye. Bir iron bar yapıp. O arada diğer e, ekinlerimiz için yer ayarlayalım. Şunları bir düzeltelim tekrar. Evin önünde bu kadar dibinde, ayak altında şey olmaz. Tarla olmaz yani. Ayıptır. Enerjim fena değil. Güzel. altı. dört tane de şey için, arpa için gerekiyor. Hops. Oradan da koyalım. Yani fena değil. Sulama işlerine başlayayım. bir, iki, üç, dört. Şuradan su çekelim. Kuyumda var biliyorum ama hazır önden geçerken neden oradan almayayım? Değil mi? Yazın bir de sevmediğim bir yanı daha var bu oyunda. Gerçek hayatta da o gerçi de. Ee, sinek sesleri. Oyunda müzik olarak sık sık sinek sesiyle karşılaşıyorsunuz. İlk e, şu bulutların gölgeleri falan göründüğünde e, tarlada bir şey olacak zannettim ben. Böyle sinek sürüsü falan geliyor. Böcek sürüsü geliyor falan diye düşündüm. Alakası yokmuş. Tamamen sesle denk gelebiliyor. Korkmayın <laughs> oynarken. O an bir şey olacak mı? Tahta kuruları mı? Ev mi acaba yiyecek falan gibi paranoyakça işlere girmeye gerek yok. Eviniz gayet sağlam duruyor. Aynı şekilde tarlalarınızda.
Sulama sistemi tabii bu işimizin büyük bir kısmını halledecek. Bir sonraki gün. Tabii onları da geliştireceğiz. Şu anki halleri biraz işte ancak kendine yeter şekilde. Şunu da şöyle koyalım. Altı boş kaldı biliyorum, hani şuradaki üç sıra. Ancak oraları zaten geliştireceğiz. Çok sıkıntı değil. Şu ağacı kesiyorum çünkü ekinlerimi görmemi <laughs> engelliyor. Çıkmadıklarını rahat rahat görmek istiyorum. Öyle değil mi köpek? Eh yani. O zaman biraz daha e, neyimiz eksik bizim? Demir. Demir eriteceğiz. Bolca demir eritmemi, eritmemize gerek var, ihtiyaç var. Ama işin büyük bir kısmını hallettik. E, o zaman e, teşekkürler izlediğiniz için. Yaza geldik. E, işler biraz daha değişik bir hal almaya başlayacak çünkü para güzel kazanacağız. Yazın farklı özellikleri var. Yaza özel balıklar var. Madende ellinci kata geldik zaten. Neredeyse yarısına indik madenin. Kış gelmeden ben madenin dibine kadar inmeyi düşünüyorum. Umarım başarırım. İki mevsim daha var önümüzde. Ee, ondan sonrasında zaten söylemeyeyim, spoiler olur. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız da bizim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyoruz. Her zaman söylediğim gibi. Ee, ilginiz için çok sağ olun. Bir sonraki bölümde <laughs> görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.